Bebeğim, biraz önce gördüğün gibi sana mükemmel bir yüzme örneği gösterdim. Şimdi sıra sende. Hazırsan başlayalım. Bir, iki, üç.
Ay! Levent, Levent ne yapıyorsun?
Ambiyans bebeğim, ambiyans yaratıyorum. Seni havaya sokmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsun ki ben seni havaya sokmayı çok seviyorum. Atmosfer bebeğim, atmosfer. Havuçluk ekim, her şeyin başı atmosfer. Ne bu hal bebeğim?
Ha?
Yoksa sen bana güvenmiyor musun? Seni itecek değilim ya.
Güvenmiyorum Levent. Göcek'te yaptığını da unutmuş değilim.
Ne yapmışım ben sana Göcek'te?
Denize ittin, ne yapacaksın daha?
Ama hayatım, şimdi bir dakika. Şimdi sen havuzlu ev almışsın kendine. Yüzme bilmiyorsun, sudan korkuyorsun. Niye havuzlu ev aldın? Bu ne saçmalık? Benden ne bekliyorsun? Ben de insanım. Sandım ki yüzme biliyorsun. İti vermişim seni öyle şakadan. Ne olmuş yani?
Ne alakası var Levent? Saçmalamaz mısın lütfen?
Ben mi saçmalıyorum?
Evet sen saçmalıyorsun. Ayrıca sen bana yüzme öğretir misin ya? Küçücük çocuğa rezil olacağım.
Tamam tamam, sakin ol. Şimdi havuçluk ekim. Yüzmenin ilk şartı yüzme bildiğini unutmaktır. Sen yüzme bilmiyorsun şimdi. Hı hı. Tam öyle düşün, bilmiyorsun. Zaten bilmiyorsun, tamam mı? İkincisi nefes. Onları birazdan sana göstereceğim. Üçüncüsü stiller. Stil çok önemli. Stilin yoksa bir hiçsin bu hayatta. Şimdi nedir bu stiller? Bir, çivileme. İki, balıklama. Üç, köpekleme. Dört, kurbağalama. Beş, kelebekleme. Hep hayvanlar üzerinden gidiyoruz yani. Hayvanlarla yani öğreniyoruz yüzmeyi. Tamam mı? Şimdi ben sana çivileme atlıyorum. Hazır mısın?
Hazır.
Hop! Ha! Ya bu su çok soğuk ama Cansucuğum. Ama olmaz ki, bunun bir düğmesi var. Isıyı ayarlıyorsun. Hadi sen yapamadın. Apartman görevlisini e, ara gelsin. Aidat veriyorsun o kadar.
Çünkü ben yüzüyorum değil mi Levent?
Ama olmadı. Bu da çok saçma oldu şimdi. Neyse. <clears throat> Gördüğün gibi çivi gibi atladım suya. Çünkü ben de çakı gibi adamım. <laughs> Bu benim espriler beni öldürecek ya. Her neyse. Şimdi nefes nasıl alacağız? Nefes alıyoruz. Gördün mü? E, adeta bir goril gibi. Goril gibi. Yüzen goril. <laughs> Evet. E hadi bebeğim, sıra sende. Lütfen gelin.
Bak şakalar makalar yok.
Hayır, şaka yok. Güven bana lütfen. Lütfen. Hadi. Lütfen.
Ay yok.
Heh. Hop su geldi. <laughs> Yiyecek seni. Hop su. <laughs>
Levent, Levent yok. Yapma. Yapma ben şu anda buna konsantre olamıyorum ya.
Niye havuçlu keki?
Deniz acaba Ozan'ı konuşturabilmiş midir ya? Levent ben bir arasam.
Aa ama yeter, taktım bu meseleye. Ya rica ediyorum bak, dersin ortasındayız. Bir de bu mesele çok büyüdü. Çok büyüdü yani. Ya doğum gününden beri bu mesele. Vallahi sıkıldım artık ama.
Levent, sen niye her doğum günü mevzusu açıldığında böyle tepki veriyorsun?
Yok, yok.
Ha? Sen bir şey biliyorsun da benden mi saklıyorsun?
Saklamak mı? <laughs> Rica ederim hayatım. Ben senden ne saklayabilirim ya? Yani hadi dönelim bize dersiniz.
Bak, bak kelimeleri şaşırdın. <clears throat> Sen asla şaşırmazsın Levent.
Aa, ne yapıyorsun hayatım?
Ne saklıyorsun Levent?
Kendine dikkat et.
Ne biliyorsun Levent?
Aa.
Levent ne biliyorsun? Çabuk anlat, buraya gel.
Bebeğim bak bu tavırlar beni geriyor. Garip tansiyonlu tavırlar.
Levent, ben şimdi seni bir gereceğim, buraya gel Levent.
Ama ben böyle ger... gerilemem ben öyle.
Levent buraya gel dedim sana. Le- Levent sen benden ne saklıyorsun?
Ne saklayacağım?
Levent buraya gel.
Küçücük havuz, kaçamıyorsun ki. Tamam anlatıyorum. Yaklaş. Doğum günü gecesi mekana Özgür de geldi.
Aa.
Evet. <clears throat> Sonra Serdar'la Ezgi'yi gördü. Derken Serdar'la aralarında münferit bir olay yaşandı.
Münferit bir hadise derken?
Ya işte Serdar'la Özgür biraz böyle tartışmaya başladılar. Ardından bir itiş kakış oldu ve derken Özgür Serdar'a bir yumruk attı.
Ne?
Evet ama merak etme. Ben olay büyümeden araya girip durumu kontrol altına aldım. <clears throat>
Ay inanmıyorum. Şaka mı yapıyorsun Levent?
Hayır.
Ya sen benden böyle bir şeyi nasıl saklarsın Levent?
Üzülmeni istemedim bebeğim.
Sen çık havuzdan Levent. Hemen bu işi düzeltmemiz lazım. Çık.
Evet ama ders, dersin ortasındaydık.
Levent ne dersi, çık havuzdan. İnanmıyorum sana Levent ya. Alo canım.
Ay ben de seni arayacaktım Cansu ya, neler olmuş?
Ya evet ben de şimdi duydum Deniz ya. Biz Lagabi'ye gidiyoruz. Siz de oraya gelin tamam mı?
Tamam. Tamam orada görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.